Üçüncü videodan merhaba tekrardan. Şimdi gelelim kazanmanın daha kolay yolları. Nasıl daha fazla kazanabilirsin? Kaliteli profil fotoğrafları paylaşarak kazanabilirsin. Sağlıklı iletişim halinde oldukça kazanabilirsin. Günde, günlük sabit üç dört saatini uygulamaya ayırdığın zaman, yani tamamen burayı bir iş olarak gördüğün zaman kazancını fazlasıyla üçe dörde katlayabilirsin. Normalde günlük sabit kafanda belirlediğin bir miktar olmalı. Mesela ben bugün buraya girdiğim zaman yayıncı merkezi olarak onaylandıktan sonrasından bahsediyorum. Ee, buraya girdiğim zaman yayıncı merkezinde tamamen tıkladığımda günlük görevler çıkıyor. Günlük görevlerden en yüksek görev hangisi ise hedefim olmalı. Daima hedefiniz yüksek olmalı. Yani ben küçük düşünürseniz küçük kazanırsınız. Onun için her zaman daha yükseğini düşünmeniz gerekiyor. Daha yüksek, e, ya kendinize güvenmeniz gerekiyor. Yani en önceki e, başlık şu. Öncelikle kendinize güvenmeniz gerekiyor. Ben kendime güveniyorum. Günlük bu kadar kazanç elde edeceğim. Yapabilirim değil, yaparım cümlesi kurmanız gerekiyor. Çünkü yapabilirim de hep şaibeli kalır. Ama yaparım dedikten sonra çaba olur. Ve insan isteyince yapamayacağı hiçbir şey yoktur kesinlikle. Yani HIGO'da nasıl kazanabilirsin? HIGO'da düzenli şekilde günlük üç dört saatini ayırarak kazanabilirsin. Bir asgari ücretten videoları bizden geliyor size. Tamamen bütün destekler sağlanıyor bizim tarafımızdan. Takıldığınız her yerde yardımcı oluyoruz. Her zaman Romeo Ajans ekibi olarak her zaman sizinleyiz. Bundan şüpheniz olmasın kesinlikle. Samimiyet, güler yüz, sağlıklı iletişim her şeyin en önemli noktasıdır. Hayatımızda, iş hayatımızda, normal özel hayatımızda, genel olarak her şeyde samimiyet ve güler yüz. Bunlar oldukça ve kendinize de güveniniz oldukça başarılı olursunuz. Günde üç dört saatte sadece mesajlaşarak da bir asgari ücreti, aylık bir asgari ücreti tekabül edecek miktardan daha fazlasını kazanç elde edebilirsiniz kesinlikle. Bundan emin olun. Ee, ilk yeni kullanıcılara iki hafta boyunca deneyin. iki hafta boyunca amacınıza ulaşacaksınız. Tamamen e, ben bu işi yapacağım, ben yayıncılıkta kendime güveniyorum dedikten sonra ve bunu da işin iyi, kolay ve tarafı şu, e, kendi fotoğrafınızı kullanmadan bu kazancı elde edebiliyorsunuz. Yani kendi herhangi bir video paylaşımı yok, herhangi bir fotoğraf paylaşımı yok. Görüntülü ve sesli konuşma tamamen senin kazancını artıran bir sistem. Sadece mesajlaşarak da bu kazancı elde edebilirsin.
Romeo Ajans yayıncıları daha önce çalıştığımız uygulamalarda olsun, şu anki e, reklamını yaptığımız uygulama olsun, ödeme konusunda her zaman e, yirmi dört saat boyunca sağlıklı iletişim, ödeme güvenliği, herhangi bir, bir sıkıntı olduğu zaman birebir ilgili alakalı şekilde çözümü, çözüm odaklı olduğumuzdan emin olabilirsiniz. Bizimle çalışmak için de e, düşünmeden yayıncı olmaya başlayabilirsiniz. Yani bu hayali bir sistem değil. E, aman yani böyle bir şey olabilir mi? Mesajla nasıl kazanabilirim diye düşünmeden sadece denemenizi tavsiye ediyorum. Denemekten bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi son videomuzu çekiyoruz. Tekrardan merhaba. Dördüncü videoya geldik. Uygulamaya ilk girdiğinizde ajans kaydını yaptıktan sonra otomatik olarak hesabınız üç dakika içinde onaylanır. Onaylandıktan sonra bir dolar kazanmış oluyorsunuz. Ödül almış oluyorsunuz. Yeni kullanıcılar için ilk iki hafta boyunca günlük bonus iki katıdır. Bunu gerçekten e, ciddiye alıp dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu iki hafta gelen kazancı değerlendirip bonusları fazlasıyla hak edebilirsiniz. Yani bir asgari ücrete bir asgari ücrette bonus almış oluyorsunuz. Şimdi A seviyesi, B seviyesi bu şekilde ilerliyor. A'yı geçiyorum. Direkt B seviyesini anlatıyorum. Ee, bir dolar, ya on dakika içinde zaten bir doları kazanmış olursun. on dakika ayırıp mesaj açtığın zaman bir dolar normalde dokuz yüz puan geliyor. Ama yeni kullanıcı olduğun için bin sekiz yüz puan gelir. üç bin elmasa bin sekiz yüz, yani yarısı. E seviyesine geldiğin zaman on dolara normal şartlarda dokuz bin dokuz yüz elmas geliyor. Ama burada otomatik olarak on dokuz bin sekiz yüz elmas geliyor. Yani altı dolar bonus alıyorsun. Otomatik olarak e, yarım saatini ayırdın. on dolar kazandın. Bir de ekstradan buradan altı dolar ekleniyor. on altı dolar kazanmış oluyorsun günlük. Buraya geldiğin zaman zaten bonusları şu normal şartlarda iki hafta sonra ilk kullanıcısınız. iki hafta boyunca burayı kazanıyorsunuz. Kazandıkça puanlarınız yükseldikçe buradan alıyorsunuz. Yeni kullanıcı olduğunuz için iki hafta sonra Bu puana geliyorsunuz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Nasıl değerlendiriyoruz? İlk kullanmaya başladıktan sonra hedefimiz buradaki bonusu kazanmak ve buradaki bonusu hak etmek. Yani bu senin kendi kazandığın, bu kazandığın cepte bir de buradan geliyor sana. Hedefin daima yüksek olsun. Şimdi hediyelere gelelim. Hediyelerde normal şartlarda alacağınız, iki hafta sonra alacağınız bonuslar bu iki bine iki yüz ama dört bin, iki bine dört yüz puan alıyorsun. Tekrar E seviyesine geliyoruz. Burada kazandığın hediyeden aldıkların teker teker E seviyesine geldiğinizde elmasları hesapladığınız zaman günlük kazancınız toplamda otuz üç bin dolar oluyor. otuz üç dolar E seviyesinde günlük e, kazancınız otuz üç dolar oluyor. otuz üç dolara kaç dolar veriyor? Normal e, iki hafta sonra devam ettiğinde, yani kullandıktan iki hafta sonra altı, beş dolar almış olacaksın. Şimdi E seviyesinden bahsedelim. E'ye geldiğimizde normalde kazancımız otuz üç dolar oluyor. Bunu hesapladığımız zaman ekstradan da on dolar bonus almış oluyorsun. on dolar bonus aldığında bu ilk iki hafta için geçerli. Ama iki hafta geçtikten sonra beş dolar alacaksın bonusu. Burada beş dolar bonus almış olacaksın. Buna da değerlendirmek lazım. Bu iki haftayı ciddi anlamda değerlendirmek gerekiyor. Çünkü kazandığın yüzde onu bonustur. Her kazancının bu hediyelerden. Haftalık bonuslar var. Haftalık bonuslarımız da aynı şekilde ilerliyor. Haftalık bonuslarımıza gelelim. Şimdi haftalık bonusu da aynı seviye seviye ilerliyor. Burada olduğu gibi haftalık alacağınız bonuslar elli dolara beş dolar bonus geliyor. Günlük dolar, günlük bonuslar da hesaplanırsa gayet avantadan gelen yüksek bir miktar oluyor. Şimdi haftalık L seviyesine gelince yüz dolar almış oluyorsunuz. on dolar da bonus almış oluyorsunuz. Şimdi gel günlük seviyeler burada H ile başlıyor, bitiyor. H'ye geldiğimiz zaman günlük kaç dolara kaç dolar alacağız bonus. Günlük K'ye geldiğimiz zaman seksen puan kazanmış oluruz. Yani seksen dolar kazanmış oluyoruz. seksen dolara da kaç dolar veriyor?
Şimdi burada az önce e, haftalık bonusta geldik sonuna. Sonuna geldik. Şimdi tekrardan günlük bonusla sonuna geleyim. Günlük kazancınız şöyle bir açıklık getireyim. Günde yüz dolar kazandığın zaman artı yeni kullanıcı olduğun için iki hafta boyunca günlük alacağın kazancın maksimum yüksek seviyesi seksen dolar da bonus alıyorsun. Yani bu fırsat hiç kaçırılmayacak bir fırsat. Aktif şekilde kullanmanız gerekiyor. Sadece mesajlaşarak, yani on dakikada bir dolar bile hesaplarsan bir saatte çok güzel miktarda kazanç elde edebilirsin. Burada mesajlaşarak on iki, dört, on altı puan oluyor toplam. on iki puan alıyorsunuz. Artı karşıdaki cevap verdiği zaman dört puan alıyorsunuz. Toplam dört, on altı puan oluyor toplam. on iki puan alıyorsunuz. Artı karşıdaki cevap verdiği zaman dört puan alıyorsunuz. Toplamda on altı puan mesaj başı. Eşleşmeli aramalarda yüz yetmiş puan alıyorsunuz. Eşleşmeli aramaları e, normal aramaya çevirirseniz daha yüksek bir kazanç elde edersiniz. Bu eşleşmeli sesli arama, ay, sesli aramalar yüz altmış yüz yetmiş puan. Sesli aramalarda yüz yetmiş puan alıyorsunuz. Eşleşmeli aramaların puanı düşük. Eşleşmeli aramalardan gelen aramaları normal kapatıp kendiniz arayarak daha yüksek miktarda kazanç elde edebilirsiniz. Bu da püf noktası. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hediye oranı yüzde dördü sizin, bir tanesi uygulamada kesiliyor. yüzde beşin dördü sizin yani. Videolu aramalar dört yüz yirmi beş puan kazanmış oluyorsunuz. Gelen arama videoları, e, arama kartları oluyor. Karşı taraf sizi aradığı zaman elinizden gelebildikçe aramayı uzun tutarsanız puanınız yüz yirmiden dört yüz yirmi beşe kadar çıkar. Yani bir dakikadan sonraki sizin kazancınızı yükseltir. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ödeme yöntemleri günlük Çekim talepleri olan bir sistem. Kendi banka transferinizi kullanabilirsiniz. Ajansa transfer edebilirsiniz. Dolar üzerine çekim yapabilirsiniz. Puanları transfer ederek e, I B A N kullanmayan kullanıcılarımız oluyor. Mesela kendi I B A N'ımı kullanmak istemiyorum ya da benim e, banka hesabım yok diyor. Bunu banka ajans transferini yaparak bize gönderebilirsin. Ajansımız güvenilir şekilde size e, gün içerisinde hesabınıza yatırıyor. Para çekim yöntemi. Günlük, günde bir defa para çekim işlemlerini yapabilirsiniz. Günde bir defa beş dolar olmak üzere. Bunu kendinize bir miktar koyun. Yani günlük giderlerinizi otuz dolar olarak hesaplayıp günlük çekim yapabilirsin. Bunu her gün yapabilirsin. Minimum beş dolar olması gerekiyor. Bütün banka transferlerimiz bulunuyor. Dolar üzerine de çekim yapabilirsiniz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım çok güzel şekilde ilerlemişizdir.